Dostlar herkese selamlar. Normalde bugün başka bir video atacaktım. X rapçisinin E P'sine bir video. Aklımda öyle bir plan vardı. Fakat bu sabah uyandığımda bir videomun yayından kaldırıldığını öğrendim. Videoyu bilmem izlediniz mi? Uzi'nin Montiego ile olan şarkısı var ya, Para adında. Ben ona bir video çekmiştim. Ve bugün fark ettim ki videom yayından kaldırılmış. Ekranda da görüyorsunuz. İşin ilginç, sinir bozucu kısmı bu video iki gündür yayındaydı. Herkese açık bir şekilde herkes izliyor biliyorken üçüncü gününde dünya genelinde engellenmiş. Bu otomatik bir telif değil arkadaşlar. K C O Müzik adına bana bir telif gelmiş. Hatta burada da yazıyor ki içerik hak talebinde bulunan kullanıcı tarafından manuel olarak tespit edildi. Şimdi bu videoda hiçbir sorun yok. Ben bu zamana kadar birçok reaksiyon videosu çektim. Rapçileri objektif bir şekilde saygısızlık yapmayaraktan yorumlarda bulundum. Bunu herkes biliyor. Yani beni sevmeyen insan bile bunu biliyor. Ama bu video ne hikmetse yayından kaldırıldı. O da yapmış olduğum yorumlardan dolayı. Şimdi yapmış olduğum yorumları hatırlamayan insanlar için açıklama kısmına bir link bırakıyorum. Eğer o videomu izlemediyseniz izleyin. Ki anlayacaksınız. Hiçbir saygısızca bir yorum yok. Objektif bir şekilde dışarıdan gördüklerimi söylüyorum ve hiçbir rapçiyi kötülemiyorum. Ki o videoda da bunu söylüyorum. Ama birileri tarafından gerçekten bitirilmeye çalışıyorum. Hatta duyduğum kadarıyla üç dört tane videoma daha telif atılacakmış. Bu videolar Batuflex label neden küstü? Organize label dostluğu bitmiştir falanlar filanlar. Yani bunlardan bahsediliyor arkadaşlar. Bunları kaldırtarak benim kanalımı aslında bitirmeyi düşünüyorlar. Bu video kaldırtmak da değil ki, yani resmen birisinin ekmeğiyle oynuyorsunuz. Benim ekmeğimle oynuyorsunuz. Ulan iki üç kuruşun hesabını yapıp resmen insanlar sırf daha fazla izlemesin diye YouTube'u kandıraraktan bana engel koyuyorsunuz. O videolarım reaksiyon videoları değildi zaten. Haber videosuydu ama bu şarkı para kazanma amacım yoktu ki YouTube'da böyle bir politika var. Yani adil bir kullanımdır. Ben videodan para kazanamıyorum diye sizlere bunun açıklamasını yapmıyorum. Videom herkes tarafından izlenemiyor. Yani para kazanma kapalı olsun, umurumda değil ama herkesin engellenmesini sağladınız. Kimlerin yaptığını da şimdi isim vermek istemiyorum. Büyük ihtimalle bu videodan sonra da bir aramalar olur bana, bir mesajlar olur. Bakın arkadaşlar, ben bu videomda da demiştim, tehdit mesajı aldım çünkü e, bu Batu Label neden küstü videom kaldırtılsın denildi. Öyle bir hesap. Bakın burada da tehdit aldığımdan bahsediyorum zaten. Kıl oldular. Gizli şeyler de paylaşabilirdim ama ben dışarıdan görünen şeyleri anlattım. Buna, buna... Bakın gizlilik politikasını hiçbir şekilde engellemiyorum. Dışarıdan, Instagram'dan gördüklerimi anlatıyorum. Biliyorsunuz zaten. Ki onlar açıklama yaparlar belki, yok gizli şey paylaştılar falan filan da. Yok abi. Buna rağmen kıl oldular. Tehdit değil de tehdidimsi bir mesaj aldım. Hani zannediyorlar ki ha, bu çocuk tek takılıyor, iyi çocuk falan filan. Ben biraz yazayım ona, korksun. Yani bunlar çok saçma bir düşünce kardeşlerim. Öyle beni tek görüyorlar diye ben Yani gördüğünüz gibi değil, haberiniz olsun yani. Sizin abi dediğiniz, abiler dediğiniz insanlar zaten benim çevremdeki arkadaşlarımın da büyükleri. Yani aynı şeylere sahipsiniz. Şimdi burada arkadaşlar şunu demeye çalışıyorum. Dediğim gibi o videom kaldırılması istendi. Hatta şey mesajı da aldım. Ee, bir dahakine böyle yaklaşmam. Yani bir dahakine böyle yaklaşmam ne demek? Bir dahakine daha kötü olur. Hani bu mesaj aslında tehdit mesajıdır arkadaşlar. Birisi sizi tehdit ettiğinde ne yaparsınız? Yani ya takmazsınız ya da bir savunursunuz. Ben burada bu videomda kimseyi tehdit etmeyip kendimi burada savunuyorum. Yani burada kimseyi tehdit etmiyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Belki beni e, kötülemek isteyenler, bitirmek isteyenler bu tarz böyle şeyler kullanabilirler. O da beni tehdit etti falan filan. Burada hiçbir tehdit yoktur. Durduk yere tehdidimsi bir mesaj alıyorum. Ki bu mesaj da çok saçma arkadaşlar. Bakın, rap kanalı Türkiye'de iki parmağa geçmez. Biz burada içerik üretiyoruz ama birileri e, objektif bir şekilde yorum yapmamı kaldıramıyorlar. Eleştiri kaldıramıyorlar. Şimdi arkadaşlar ben ne yapayım? Tüm rapçileri iyi iyi falan mı diyeyim? Herkesi yalayayım mı bir ortama girmek için? Bunlara ihtiyacım yok abi. Ben böyle bir insan değilim. Amacınızı anlayamadım. Benim kimseye bir düşmanlığım yok. Arkamdan küfür ettiklerini de biliyorum bu videodan sonra. Neler olacağını da az çok tahmin edebiliyorum. Benim kimseye tehditkar tarzında bir yaklaşımım yok. Abi dediklerim yanlış olsun. Yanlış anlamışımdır. Dışarıdan gördüklerim yanlış anlamışımdır. Yani e, sizin bana kardeşim aslında bu olay böyle, sen yanlış aktarmışsın. Hani yanlış, yani bilip bilmeden aktarman doğru değil. Aslında şöyle, bak bunu anlattım sana, sen de bunu diğer videonda çekebilirsin, anlatabilirsin deyip bir açıklama benden isteyebilirdi. Hatta videosunda çekerdim arkadaşlar, yanlış anlamışım aslında böyleymiş, bakın kanıt geldi falan filan. Ama onlar bu şekilde yaklaşmak yerine daha saldırgan, korkutarak bir tavır gösteriyorlar bana. Ve videolarımı böyle engellemeye çalışıyorlar. Ben gerçekten anlamadım. Bu yaklaşım sizce doğru mu? Son olarak bundan sonra o iki şirket adı altında çıkan şarkıları video çekmeyi düşünmüyorum. Para kazanamadığımdan değil, sadece düşüncelerimi özgür bir şekilde dile getiremeyeceğimi bildiğimden dolayı çekmeyi düşünmüyorum. Engel bile atıyorlar falan filanlar. Anladınız beni diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu günlerden sonra belki işler yoluna girebilir. Çekersem şaşırmayın ama şu anlık dediğim gibi düşünmüyorum. İçimdekileri aktardım. Sizden like ve abone falan beklemiyorum. Haberiniz olsun. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Bay bay.